İstanbul'dan selamlar. Karşımda duran Mimar Sinan'ın kabri. Bakın burası da Mimar Sinan Sokağı Caddesi. Şimdi burada neye değinmek istiyorum? Mimar Sinan'ın kabri bu. Hemen burası ne? Süleymaniye Camii. Şimdi burayı göstereyim size öncelikle. Burada bilgileri yazıyor. Kabir de bu şekilde. Kabrini kendisi tasarlamış. Gördüğünüz gibi. Bu yolda hemen Mimar Sinan'ın yan tarafındaki yol. Şurası da Mimar Sinan'ın yapmış olduğu Süleymaniye Camii. Buradan herkese iyi akşamlar.